Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Bedir Savaşı öncesi ilk seriye ve gazvelerle devam ediyoruz. Bu noktada ÖSYM Batna Nahli dışında soru getirmedi. Fakat şıklarda Rabi seriyesi gibi seriyelere denk geldik. O yüzden bu kısımdan içerik bazı soru gelme ihtimali var. Lütfen bunları es geçmeden ilerleyin. Şimdi Bedir Savaşı öncesinde var olan seriye ve gazvelere baktığımızda önemli detaylardan bir tanesi şudur. Bu savaşların hiçbirine Ensardan kimse katılmamıştır. Sadece muhacirler katılır. Bunun sebebi ise Peygamber Efendimiz'e 2. Akabe biatında sadece Medine içinde koruma sözü verdiklerinden ötürüdür. Bedir Savaşı noktasında Ensar kendisi talep eder. Çünkü karşı grup, yani Ebu Sufyan'ın kafilesi kalabalık bir grup olduğunda Ensar da savaşa katılmak ister ve Bedir ve devamındaki savaşlarda biz Ensar'ı görürüz. Öncesinde görmeyiz. Şimdi Bedir Savaşı öncesindeki seriyeler, yani Efendimizin katılmadıklarına seriye, Efendimizin bizzat katıldıklarını gazve diyoruz. Şimdi Hac suresindeki ayetle birlikte savaş izni verildi. Biz Mekke'den gelen tehlikelere karşı Medine'yi korumak zorundayız. Çünkü Medine'de bir devlet kurmaya başladık. Medine İslam Devleti. Hem Medine'yi korumak hem de Mekke kervanlarını ele geçirmek için bazı seriye ve gazveler düzenliyoruz. Şimdi bu seriye ve gazvelerde ilki, şimdi seriyeler üzerinden gidelim. Bu noktada ilk seriye Sifülbahr, diğer bir adıyla da İs seriyesidir. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şey şu. Sifülbahr seriyesi adında bir de 629 yılında gerçekleşen bir seriye mevcut. Onu da konuşacağız. Burada Hazreti Hamza komutasında gerçekleşen seriyeye de Sifülbahr seriyesi diyoruz. Yani soru içerisinde komutan Hazreti Hamza diyorsa da Sifülbahr'a gideriz. Ebu Ubeyde bin Cerrah diyorsa da Sifülbahr'ı düşünebiliriz. Tamam mı? İki seçeneğimiz var. Çünkü bu isimle iki tane savaştan bahsediyoruz. Çünkü yani Sifülbahr mevkinin bölgesinin İs mevkinde gerçekleşiyor. Genelde savaş isimleri bölgenin adının verildiğini veya işte bir kuyu varsa onun verildiğini gördüğümüz, şahit olduğumuz yerlerdir. Şimdi savaşlar bu şekilde isimlendirilir. Sifülbahr'ı bu şekilde söyledik. Aynı zamanda İs seriyesini de konuşalım. Evet, Hazreti Hamza komutasında gerçekleşen bu İs savaşa Bir diğer ismiyle İz seriyesi diyoruz. Aynı zamanda dikkat edeceğiniz noktalardan bir tanesi daha var. İz seriyesi adı altında 627 yılında Zeyd bin Harise komutasında da bir seriye geçiyor. Yani ÖSYM bize Zeyd bin Harise komutasında Peygamber Efendimizin emriyle işte hicretin 6. yılında Suriye'den dönmekte olan Kureyş'e ait bir ticaret kervanını ele geçirmek üzere bir ordu gönderdi gibi bir soruyla karşılaşırsak onun adının da İz seriyesi olduğunu unutmayın. Bakın bunlar detaydır ve ama güzel detaylardır. Soru olarak gelme ihtimali yüksek yerlerdir. Şimdi hem Ebu Ubeyde bin Cerrah komutasındaki Sifül Bahr'a kısa da olsa değindik. Hem İz seriyesi yani Zeyd bin Harise komutasındakine değindik 627'de olan. Şimdi geri dönüyoruz Bedir öncesindeki gerçekleşen seriyelere. Bedir öncesinde gerçekleşen ilk seriye Sifil Bahr, diğer bir adıyla İz seriyesidir. Kimin komutasında gerçekleşti? Hazreti Hamza komutasında. Unutmuyorsun bunu. Niye böyle bir seriyeye ihtiyaç duyduk? Ebu Cehil liderliğinde bir Kureyş kervanının üzerine gönderilecek bu seriye. İz mevkiine Hazreti Hamza gittiğinde bu grupla karşılaşmayacak ve herhangi bir savaşta haliyle olmayacak. İslam tarihindeki ilk askeri harekat olma özelliğine sahiptir bu seriye. Bu noktada dikkat ediyorsunuz. Geldim şimdi ikinci seriyeye, Rabi seriyesi şıklarda vardı. Peygamber Efendimiz yine Kureyş kervanının üzerine bir seriye düzenletiyor. Kimi gönderiyor bu sefer? Ubeyde bin Haris'i gönderiyor. Ubeyde bin Haris'i Kureyş'in üzerine gönderecek. Niye böyle bir şeye kalkışıyoruz seriyeye? Peygamber Efendimiz'e şöyle bir haber geliyor. Medine'ye sığınan Müslümanları Kureyşlilerin tehdit etmesi, bu durumdan onları vazgeçirmek ve aynı zamanda hepsinde benzer zaten bir muhabbet vardır. Mekke müşriklerine ait ticaret kervanlarını ele geçirmek üzere Peygamber Efendimiz Ubeyde bin Haris'i nereye gönderecek? Rabi mevkine gönderecek. Daha sonrasında Ubeyde bin Haris'in komutasındaki grupla Kureyş kervanı Rabi denilen mevkide karşı karşıya gelecek. Ama burada hani sadece birbirlerine ok atmakla yetinecekler, bir savaş olmayacak. Neden? Çünkü Kureyş'teki kervanındaki kişiler korkup kaçacaklar. Sebebi ne? Çünkü Müslümanların kalabalık olduğunu düşünecekler. Neyden ötürü?
Müslümanlardan biri var. Sad bin Ebi Vakkas. Sad bin Ebi Vakkas attığı her oku isabetli bir şekilde kullandığından dolayı müşriklerde acaba kişi sayıları çok mu fazla düşüncesine sebebiyet verecek. Bu yüzden korkup kaçacaklar. Yani sadece ok atmayla yetinilecek, herhangi bir savaş da burada gerçekleşmemiş olacak. Lütfen dikkat edin. Geldim şimdi bir diğer seriyeye. Hangisi öğretmenim? Harrar seriyesi. Şimdi Harrar seriyesine baktığımız zaman ÖSYM Harrar'la da ilgili soru getirebilir. Hani aşağıdakilerden hangisi Bedir öncesi gerçekleşen seriyelerden biridir değildir tarzı basit bir soru da getirebilir. Dikkat edeceksiniz. Yine benzer bir şey. Ne hocam? Kureyş kervanının Harrar'dan geçeceği haberi Efendimiz'e ulaşınca Efendimiz Sad bin Ebi Vakkas komutasında bir grubu birliği Harrar'a gönderiyor. Sad bin Ebi Vakkas Rabi seriyesinde savaş yeteneği keşfedilmiş bir kişiydi. O yüzden bu seriyede de komutan olarak karşımıza gelecek. Evet, Sad bin Ebi Vakkas Harrar'a gidecek ama burada herhangi bir kervana denk gelmeyecek ve ne yapacak? Geri dönecek. Bir savaş yok yani. Geldim bir diğer seriyeye. Zaten soru olarak karşımıza geldi Batn Nahle seriyesi. Yine Kureyş'e karşı savaşın olduğu tek seriye olma özelliğine sahip, dikkat edeceğiz. Komutanım kim? Abdullah bin Cahş komutasında gerçekleşiyor. Burada savaş var. Şimdi Abdullah bin Cahş'a Peygamber Efendimiz bir mektup veriyor. Diyor ki 2 gün boyunca yürüyeceksin. Gittin yani 2 gün sonrasında vardığın yerde bu mektubu açacaksın ve sana hangi görevi verdiğimizi okumuş olacaksın. Peygamber Efendimizin dediğini dinleyecek Abdullah bin Cahş mektubu Nahle mevkine geldiğinde açacak ve Mekkelileri gözetleme emrinin verildiğini görecek. Ve görevini yapmaya başladığında bir kervanın geçtiğini görecek ve kervanı durduracaklar. Kervan öyle hani kalabalık bir kervan değil, onu da söyleyelim. 4 kişilik bir kervan. İşte Abdullah bin Cahş teslim olmalarını isteyecek ama bu grup teslim olmak istemeyecek ve bir savaş çıkacak. Savaş öncesinde şöyle bir durum söz konusu. Abdullah bin Cahş işte haram aylarda mıyız değil miyiz durumunda hani her kafadan bir ses çıkarak Abdullah bin Cahş evet ya haram aylardan çıktık düşüncesiyle burada işte bir kişiyi öldürecekler, Amr bin el-Hadrami'yi, 2 kişiyi esir alacaklar, bir kişi de arkadaşlar kaçacak. Kaçan bu kişi maalesef ki Müslümanlar işte haram aylarda savaştı diye propaganda yapmaya başlayacaklar. Bunun üzerine bir ayet inecek. Bakara suresinin 217. ayeti. Haram aylarda savaşmanın günah olduğu, fakat Allah'ı inkar etmenin, insanları mescide harama ziyaretten alıkoymanın ve halkını oradan çıkarmanın daha büyük günah olduğu, fitne çıkarmanın adam öldürmekten daha beter olduğunu açıklayan bir ayet inmiş olacak.
Bu savaşla birlikte, yani burada bir savaş olmuş olacak gerçekten Batn Nahle. Bununla birlikte seriyeler tamamlanacak. Yine Bedir öncesinde gerçekleşen gazveler var. Yani Efendimizin katıldıkları var. Bedir öncesinde gerçekleşen ilk gazve Ebva, diğer bir adıyla Veddan gazvesi diyerekten geçer. Lütfen bu noktaya da dikkat edin. Peygamber Efendimizin müşriklerin üzerine düzenlediği ilk gazve olma özelliğine sahiptir. Peygamber Efendimiz işte Kureyş'in kervanını ele geçirmek için harekete geçecek. İşte Veddan denilen mevkiye gelecek ama hiç kimseyle karşılaşmayınca geri dönecek. Geri dönme sırasında da Peygamber Efendimiz Beni Damre kabilesiyle birbirlerine saldırmamaları ve Müslümanların düşmanlarıyla işbirliği yapmamaları noktasında da bir anlaşma sağlamış olacak. Yani eli boş dönmeyecek Efendimiz. Geldim ikinci gazveye. Ne? Buvat gazvesi. Buvat gazvesi de Mekke Suriye ticaret yolu üzerinde bulunan bir mevkidir zaten Buvat. Şimdi burada da yine bir Kureyş. Bakın bunların hepsi Kureyş zaten. Peygamber Efendimiz Ümeyye bin Halef emrindeki Kureyş kervanının Buvat'tan geçtiğini haber alınca hemen yola çıkacak. Bu hani o bölgeye kadar gidecek ama kimseyle karşılaşmayınca Medine'ye geri dönmüş olacak. Yani burada da herhangi bir savaş, karşılaştırma söz konusu değil. Bir diğerinden hocam Zuluşeyre gazvesi. Yine Mekke Suriye ticaret yolu üzerindeki bir mevki. Peygamber Efendimiz bizzat gidecek. Medine Hicretin ikinci yılının Medine'ye Mekke'den bir Kureyş kervanının kafilesinin yola çıktığı haberi gelince Peygamber Efendimiz hemen yola çıkacak. Karşı grubun başında da Ebu Sufyan mevcut. Uşeyre mevkine gelecek ama kimseyle karşılaşmayacak ve orada birkaç gün bekledikten sonra da ne yapmış olacak hocam? Geri dönecek. Yine bölgede yaşayan Beni Mudliç ve Beni Damre ile anlaşma yapmış olacak. Geldim bir diğerine, Bedrulula içerik olarak gelme ihtimalinin olduğu yerlerden bir tanesi. Sefavan gazvesi olarak da geçer. Lütfen dikkat ediyorsunuz. Peygamber Efendimiz Mekkeli müşriklerden bir kişinin Medine'ye saldırma muhabbetinden dolayı düzenlediği seferdir bu. Kürz bin Cabir adında bir kişi arkadaşı Medine'ye yollanılıyor. Küçük bir birliktir bu. Ve bu birlik Cemma denilen mevkiye kadar gelince oradaki bulunan deve, sığır, bu hayvanları götürüyorlar ve onların başında bulunan işte Müslümanları öldürüyorlar. Bu haber Peygamber Efendimiz'e ulaşınca Peygamber Efendimiz hemen onları ele geçirmek için takibe çıkıyor. Ama işte Sefavan Vadisi'ne kadar geldiğinde Karşı grubun çoktan gittiğini görüyor ve herhangi bir savaş olmadan bu seri gazve de bu şekilde tamamlanmış oluyor. Evet, Bedir öncesindeki seriye ve gazveler bu şekilde. Lütfen dikkate alın, soru gelme ihtimali çok yüksek. Bir sonraki videoda Bedir Savaşı 624 olarak başlatıp Bedir Savaşı'ndan Uhud Savaşı'na kadar olan kısmı seriye ve gazveleri anlatmış olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.